Ben buraya geliyorum. Gördüğün gibi işte oltaları atıyorum. Ondan sonra ya nasip diyorum, bekliyorum. Dün cuma günü geldim saat 8'de. Daha sefte yok. Gece burada kaldım, evet. Daha pazar günü akşama kadar da, pazartesi sabahına kadar da buradayım. Bir tarafta güneş pişiriyor, bir tarafta rüzgar, her türlü havayı birden alıyorsun. Hobi olarak gelmiş gelmemiş hiç umurumda değil. Hatta ve hatta ufak balığı da almam. En az 1,5 kilo falan gelirse bir tane iki tane alırım. Fazla da almam. Daha önce ben sırt çantasıyla geliyordum buraya, otobüsle geliyordum. Geçen sene sağ olsun çocuklar bu arabayı aldılar. Bir senedir arabayla geliyorum. Geldiğim zaman 3 gün 4 gün kalıyorum. Kafamı dinliyorum.
Hanımla geliyoruz, güzelce bir kahvaltı, çay yapıyoruz, balık tutuyoruz, eğleniyoruz. Başka emekli ne yapabilir? Hani haftada 2 gün, 3 gün öyle. Fazla gelemiyoruz. Baksana bu bana. Yaş 70. Çocukluğumda barajda büyüdüm ben. Balıkçılık yaptım. Onun için ben balığı değil, böyle eğlenme, şeyimi almaya geliyorum. Stresimi atmaya geliyorum. Şehirden ben pek sevmiyorum. Uzak duruyorum. Onun için burada arkadaşlarım sağ olsun, onlar geliyor, bunlar geliyor. Bunlarla anlatıyor, sohbet ediyoruz. Çayımızı içiyoruz, yemeğimizi ondan sonra çekip gidiyoruz.